yirmi dört Nisan iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizler için beş adet maç yorumlayacağım. İlk maçımız Yeni Malatya Konyaspor mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Konyaspor ligde üçüncü sırada altmış bir puan ile, Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı bir. Hata yapma lüksü olmayan bir Konyaspor bu maçı kazanır. Maç sonucu iki, bir nokta kırk beş orandan. İkinci maçımız Empoli Napoli mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Napoli üçüncü sırada altmış yedi puan ile, Inter ile arasındaki puan farkı iki, Milan ile arasındaki puan farkı dört. Hata yapma lüksü olmayan bir Napoli bu maçı kazanır. Maç sonucu iki, dört buçuk alt. Bunun da oranı bir nokta yetmiş sekiz. Bu videonun sonunda sizlere ideal bir kombine önerisinde bulunacağım. Gent, Genk ile mücadeleye çıkıyor. Benim bu maçtaki tahminim her iki ekipten birer gol bekliyorum. bir nokta kırk yedi orandan karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunuyorum. Dördüncü maçımız Altay Galatasaray mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman kırk dört puan ile on ikinci sırada bir Galatasaray. Küme düşme hattında otuz puan ile yer alan Altay. Önemli bir maça çıkıyor Galatasaray ve Altay. Benim bu maçtaki tahminim tamamen Galatasaray'dan yana. Maç sonucu iki, bir buçuk üst. Bunun da oranı bir nokta doksan sekiz. Galatasaray bu maçı kazanır. Son mücadelemiz Antalyaspor Kayserispor müsabakası. Son dönemlerde formda bir Antalyaspor izliyoruz ve bu maça kendi evinde çıkacak. Maç sonucu bir. bir nokta yedi sekiz orandan güzel. Oran yükseltmek isterseniz maç sonucu bir, bir buçuk üst. Bunun da oranı bir nokta seksen beş. İdeal kombinemize gelirsek kombinemiz, kombinemizin ilk maçı Empoli Napoli mücadelesi. Maç sonucu iki, dört buçuk alt, bir nokta yetmiş sekiz orandan kombinemize ilk maçı ekliyoruz. Kombinemizin ikinci maçı Altay Galatasaray mücadelesi. Maç sonucu iki, bir buçuk üst, bir nokta doksan sekiz orandan kombinemizin ikinci maçı. Hepinize bol şans dilerim.